Merhabalar. Şimdi izleyeceğiniz videoda Citroen C3'ümüzün çalışmama sebebini göreceksiniz arkadaşlar. Yani bir önceki videomuzu yayınlamıştık. Bir önceki videomuzun ismi Citroen C3 neden çalışmaz? İzlemeyen arkadaşlar oradan izleyebilir. Gerçi bu konulardan videonun içinde de bahsediyorum ama izlemeyen arkadaşlar oradan izleyebilirler. Şimdi bu aracımız biliyorsunuz arkadaşlar hata kodu veriyordu. Üreticiye özgü hata diye iki tane hata veriyordu. Biz demiştik ki bu aracımızın bu hatası ya beyinsel arızadan veriyor ya da immobilizer yani anahtardan veriyor. Daha sonrasında anahtarın içini açtığımızda anahtarın içindeki çipin olmadığını fark etmiştik. Fakat bu çip mesela bazı araçlarda şimdi araçları hep ikinci el alıyoruz. Yani bazı araçlarda daha evveliyattan mesela immobilizer'ı iptal ediyorlar. Immobilizer iptal olduğu zaman içinde çipin olup olmaması önemli değil arkadaşlar. Araç gene çalışır. Yani böyle bir şey olmasın diye müşterimizden aracın yedek anahtarını istemiştik. Aracın yedek anahtarı da geldi arkadaşlar. Aracımızı çalıştırdık. Şimdi videomuzu da izleyeceksiniz zaten. Yani göreceksiniz. Demek ki bu araçta immobilizer varmış. Hatayı da immobilizer'dan dolayı veriyormuş. Yedek anahtarla arabanın problemi çözüldü. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Citroen C3. Biliyorsunuz bu aracımızın videosunu daha önce yayınlamıştık. Şimdi arkadaşlar izlemeyen arkadaşlar için hatırlatma yapıyorum. Bu aracımızın daha önceki videosu Citroen C3 neden çalışmaz diye bir video yayınlamıştık. İzlemeyen arkadaşlar oradan izleyebilirler. Şimdi konumuza gelelim. Aracımız iki tane arıza veriyordu. Üreticiye özgü hata kodu diye. Şimdi bu araç üreticiye özgü hata kodunu ya beyin arızasından ya da anahtardan, immobilizer'dan verir demiştik. Daha sonrasında anahtarımızı açmıştık. Ve anahtarımızın içindeki çipin olmadığını fark etmiştik. Şimdi bu çip mesela bazı araçlarda immobilizer'ı iptal ediyorlar. İptal edip de direkt immobilizer'sız çalıştırıyorlar. Ondan dolayı da olabilirdi. O yüzden müşterimize dedik ki abi sen bu arabanın yedek anahtarını getir. Nitekim de arandı, arandı, arandı ve en sonunda yedek anahtar bulundu arkadaşlar. Şimdi bu eski anahtarımız. Bu da arkadaşlar yedek anahtarımız. Şimdi yedek anahtarımızı müşterimiz buldu. Bize getirdi. Şimdi aracımızı çalıştırdık. Çalıştı. Şimdi tekrar sizin gözünüzün önünde de çalıştıracağım arkadaşlar. Yedek anahtarımızı. Sizler de şu arızalı olan anahtarımız biliyorsunuz. İçinde çipi olmayan anahtarımız. Diğeri de yedek anahtarımız. Şimdi anahtarımızı şöyle üste koyayım. Bu eski anahtarımız. Daha sonrasında toplayacağım arkadaşlar bu anahtarı. Şimdi buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar Anahtarımızı taktık ve marşımıza basacağız. Kontağımızı açtık. Aracımız çalıştı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu aracın arızası anahtar arızası. Yani immobilizer'dan dolayı aracımız çalışmıyor demekti. Şimdi anahtarımız da geldiğine göre aracımız çalışıyor. Bilmiyorum devir saati gözüküyor mu? Devir saatinin içindeki ışık. Gerçi ışığını yakarsak daha net gözükür diyeceğim ama gözükmüyor. Bakın arkadaşlar, gaz veriyorum şu an. Zaten motor sesi de duyuluyordur. Zaten devir saati de gözüküyor. Şu anda aracımız çalışıyor arkadaşlar. Yani bu arızamız dediğimiz gibi anahtarın içindeki çip düşmüş. Immobilizer arızasıymış. Yedek anahtarla bu aracın işlemi çözülmüş oldu. Ne demiştik? Bu beyin arızası yahut da immobilizer arızasından dolayı bu hatayı verir. Üreticiye özgü hatasını. Nitekim de bu araçta immobilizer hatası çıktı arkadaşlar. Yani direkt beyin diye de yorumlayamazdık. Çünkü yedek anahtarıyla aracı çalıştırmadan. Bu kadar bekledik. Eğer ki yedek anahtar bulunmasaydı bir anahtarcı çağırıp aracı olduğu yerde, yani dükkanımızın içinde bir anahtarcı çağırıp immobilizer'ını kodlatıp yeni bir anahtar yaptırıp yine çalıştırmayı deneyecektik. Ama yedek anahtarın bulunması daha iyi oldu. Çünkü neden diyeceksiniz arkadaşlar? Eğer ki yedek anahtar bulunmamış olsaydı biz bu araca bir anahtar yaptıracaktık. Belki arıza beyin arızasıydı. Çünkü bu hatayı iki ihtimalden veriyor dedik. Hep beyne yönelseydik belki anahtardan yapıyordu. Yanılmış olacaktık. O yüzden yedek anahtarı bekledik ve arızamız çözüldü arkadaşlar. Şimdi aracımızı istop edelim. Aracımızı istop edelim ve bu araç çünkü çalışmadı biliyorsunuz. Çalışmadığı zaman da epey basıldı. İlla ki arıza kodlarını vermişti. Hatırlarsanız. Şimdi arıza kodlarımızı sileceğiz arkadaşlar. Şuraya gelelim. 2005-2009 2007 model yılını tekrar seçelim. Dizel. Generik OBD diyorduk galiba. Çünkü iki yerden de giriyordum bu araca biliyorsunuz. Generik OBD diyelim. Kontak açık, motor çalışmıyor olacak diyor. Kontağımız açık, motor çalışmıyor. Tamam diyelim. Şu anda araca bağlanıyoruz. OBD cihazımızda görüyorsunuz. Yeşile dönüp tekrar maviye dönüyor. Bu şu an araca bağlandığını gösteriyor. Toplam arıza kodumuz yine 4. Arızalarımıza bakalım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, yine üreticiye özgü, üreticiye özgü hatalarımız duruyor. Şimdi bu arızalarımızı siliyoruz. Sıralama ile ilgili diyor arızalar silindi. Salımlarla ilgili. Şimdi arkadaşlar arıza kodumuz yok gördüğünüz gibi. Geçen videomuzda arızalarımızı sildiğimiz halde arızalarımız tekrar duruyordu. Şu anda arıza kodlarının hepsini sildi. Şu anda arıza kodlarının hepsini sildi. Şimdi çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Bu aracımız hazır. Müşterimize teslim edeceğiz. Ama tabii biz epey uğraşmıştık arkadaşlar bu arızayı gidermek için. Aracımızı tekrar çalıştıralım. Motor sesi duyuluyordur arkadaşlar. Zaten devir saatimizi de görüyorsunuz. 3000, 3500, 2500 devir arası geziyor. Yani böylelikle bu aracımızın arızası çözülmüş oldu arkadaşlar. Biz arızaları sildik abi. Şu an sildi arızaları. Cihazımızı alalım. Dediğimiz gibi arkadaşlar üreticiye özgü hatasını iki ihtimalden veriyordu. Bir immobilizer, iki beyin hatası. Nitekim de bu araçta yedek anahtarı bekledik. Yedek anahtarı geldi ve aracımız şu an çalışıyor. Yani bu demek oluyor ki immobilizer hatasından dolayı üretici özgü arızasını vermiş. Yani böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik. Az önce söylemiştim zaten. Şimdi ortalığı toparlıyoruz. Artık alt kapağımızı falan takacağız. Biliyorsunuz aracın birçok yerini sökmüştük. Motor için toparladık. Şimdi aracı tekrar OBD'ye bağlayacağımız için, bilgisayara bağlayacağımız için ön kapağını falan takmamıştık. Şimdi bilgisayarımızı aldıktan sonra buraları kapatacağım. Buraları da kapattıktan sonra komple aracımızla işimiz bitmiş olacak.
Evet arkadaşlar. Alt kapağımızı da kapadık. Aracımız komple bitti. Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar, videomuzun sonunda kutucuklar çıkacak. Kutucuklardan izlemek istediğiniz videomuzu izleyebilir. Ortadaki Yağız Oto Cenk Usta tuşuna basarak da kanalımıza abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklayalım. Az önce söylediğim gibi hepinize hayırlı akşamlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar Citroen C3 biliyorsunuz arkadaşlar, bu araç immobilizer hatası veriyordu. Yani immobilizer hatası derken üreticiye özgü hata diye hata veriyordu iki tane. Bu arızayı beyinsel ya da anahtardan yapar diyorduk. Immobilizer'dan. Şimdi arkadaşlar aracımızın yedek anahtarı geldi. Şu anahtar bizim aracımızın arkadaşlar önceki anahtarı. Yani aracı çalıştırmayan anahtar. Anahtarı taktık. Basıyoruz. Aracımız çalışmıyor. Bir daha basıyoruz. Aracımız çalışmıyor. Şimdi arkadaşlar bu anahtarımızı iptal ediyoruz. Şöyle kenara koyuyoruz. Şimdi yedek anahtarımızı alıyoruz. Yedek anahtarımız geldi bu arada. Bulundu anahtar, sevinçliyiz. Çalıştırıyoruz aracımızı. Aracımız direkt çalışıyor arkadaşlar. Aracımız direkt çalışıyor arkadaşlar. İstop ediyoruz. Bir daha çalıştırıyoruz. Yani arkadaşlar ne demiştik? Üreticiye özgü hatasını bir immobilizer'dan yapar. 2 beyin arızasından yapar. En nitekim de daha sonrasında biz anahtarını açtık. Anahtarını açtığımız zaman içindeki çipin olmadığını gördük. Çipin olmadığını gördükten sonra da müşterimize dedik ki bu aracın yedek anahtarı var mı? Var dedi. Evde aradılar, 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 aradılar. Bulamadılar ilk etapta. Ondan sonra epey bekledik. Yani videomuzu çekildi biliyorsunuz bir hafta 10 gün oluyor herhalde. Bekledik. En sonunda aracın yedek anahtarı bulundu arkadaşlar. Ve aracımız yedek anahtarla çalıştırdık, görüyorsunuz. Bu da eski anahtarımız arkadaşlar. Eski anahtarımız kumandalıydı. Şimdi bu anahtar sadece kumanda vazifesini görecek. Araç yedek anahtarla devam edecek arkadaşlar.
Yani bu konuyu da eklemeden, size böyle ayrıntılı bir şekilde göstermeden videoyu sonlandırmak istemedim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ayrıca bu arada biz aracımızı bilgisayara bağladık biliyorsunuz. Bütün arızalarını sildik ve test ettim aracı. Başka herhangi bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklayalım. Abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.